Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere klozet taharet çubuğu hem içeriden hem dışarıdan su sızdırma problemi ve bu problemin çözümleriyle alakalı sizlere kısa bir video hazırlayacağım. Şu anda benim kendi klozetimin taharet çubuğundan hem iç kısma hem de dış kısma sürekli olarak bir su sızdırma olayı var. Ve şimdi bunun nedenlerini ve çözümlerini arayacağız hep birlikte. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda benim taharet çubuğum sürekli olarak bu şekilde içten e, su kaçırıyor, su sızdırıyor. Aynı sızdırmayı bir de dış kısımdan yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde dış kısımdan da sürekli su sızdırıyor arkadaşlar. Ve bu da bizler için büyük bir problem. Şu açma kapama vanasını kontrol etmek, genelde e, sorunlar e, bu tarz vanalardan kaynaklanıyor. Bu vanaların da e, bu şekilde arıza açmalarının sebebi kullanıma bağlı olarak da e, aşınmaya uğruyorlar. İç kısmındaki göbek, suyu kapatan e, göbek zaman içerisinde aşınmaya maruz kalıyor ve bu aşınma sonucunda da oradan su sızdırıyor. O sızdırdığı su da herhangi bir başka önleyici, kapatıcı bir vana ve conta bulunmadığı için buraya kadar o kaçak olan su sürekli suya baskı yaparak hem içeriden hem dışarıdan e, bu şekilde sızdırma yapıyor ve problem oluyor. Ve evet, çubuğumuzu çıkardığımızda arkadaşlar suyun normal bir şekilde ağız kısmından çıktığını görüyoruz ve problemin de esasında vanadan kaynaklandığını, vananın tam olarak suyu kapatmadığını ve bu sebebe bağlı olarak da sürekli bu şekilde içeriden ve dışarıdan sızdırma yaptığını anlıyoruz. O yüzden direkt vanamıza yönelip vanamızın kaçak yapıp yapmadığını, su sızdırıp sızdırmadığını kontrol edeceğiz şimdi. Bizim vanamız tam kapalı olmasına rağmen şu anda su kaçırıyor, su sızdırıyor. Problemimiz burada vana arkadaşlar. Bu yüzden de bu problemi gidermek için şimdi bu vanamızı değiştirip problemi bu şekilde gidereceğiz. Şöyle yeni çeşmemizi de aldık. Aynısından yine bu şekilde. Ve ikisi arasındaki fark arkadaşlar, bu yeni aldığımız bir öncekine göre daha farklı bir versiyon. Aç ve kapama olayı. Contalı bu. Contalı versiyon. Bu ise göbekli bir versiyon. Bakalım bundan daha fazla e, Ümitliyiz e, su kaçağı konusunda. Şimdi teflon bantımızı sarıp bağlantılarımızı yapacağız ve problemi e, kısa yoldan bu şekilde çözmüş ve halletmiş olacağız. Zira bu bağlantı noktasındaki su kaçaklarını da önleyecektir. Bu şekilde. Bu şekilde taharet çubuğunun da bağlantısını yaptıktan sonra iç kısımdan yuvasından geçireceğiz. Geçirip buradan vanamızı açıp sızdırmazlık kontrolünü yapmak. Yavaş ve dikkatli bir şekilde vanamızı açıyoruz ve gördüğünüz gibi suyumuz geliyor. Şimdi biz buradan vanamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın sızdırma olayı sıfır. Bakın kaldırıyorum çeşmeyi. Sızdırma olayı görmüş olduğunuz gibi sıfır. Buradaki sorun vanamızdan kaynaklanıyormuş ve vana değişimiyle bizler bu sorunumuzu tamamen çözmüş olduk. Eğer sizler de bu gibi sızdırmalarla ve su kaçaklarıyla uğraşmak istemiyorsanız çözümü bu videoda arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı ve çözümleri için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.